Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, özel fotoğraflarından, yepyeni karelerinden, paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler.